Unutmak ne zor bir kelime. Hele bir de sevdanın yükü üzerindeyse umutlanamazsın ya da unutturamazsın. Yüreğin fena halde çırpınır durur kendi derdine. Umutlanamazsın ya da unutturamazsın. Yüreğin fena halde çırpınır durur kendi derdine. Aşk öyle bir büyük ki, öyle bir büyük ki anlayamazsın. Ah, göze alsan olmaz, aşka gönül doymaz. Seven kalbi istesen de susturamazsın. Aşk öyle bir büyük ki, öyle bir büyük ki anlayamazsın. Ah, göze alsan olmaz, aşka gönül doymaz. Seven kalbi istesen de susturamazsın. Aşk öyle bir büyük ki, öyle bir büyük ki anlayamazsın. Ah, göze alsan olmaz, aşka gönül doymaz. Seven kalbi istesen de susturamazsın.
Sinan niye açmıyorsun telefonunu?
Ne oldu ki?
Dedem yola çıkmış, annenlere gidiyormuş.
Ne?
Yani bilmiyorum, dün tamam dedi her şey, yüzüme güldü, şimdi yola çıkmış, hadi.
Tamam. Dur bir dakika. Tamam hadi çıkalım.
Ya, Sinan nereye böyle?
Abi sonra konuşsak, çok acelemiz var. Validelere yetişmem lazım.
Rüzgar gelmişsin. Hiç haberimiz olmadı.
Abi geldi geldi. Hadi koş koş.
Gidin bari.